Ee, arkadaşlar merhaba. Ben e, videoyu kapattıktan sonra böyle bir köy buldum. Şurada doğuyorduk biliyorsunuz. Şurada Pillager kulübesi var. Ee, sonra işte etrafı biraz daha gezindim. Şu ileride bir tane daha Pillager outpost var. Ha şu bak hemen. Şu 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 şu. Daha değil o. Bu arada söyleyeyim. Az önce yine kayıt alıyordum. Mal gibi öldüm. Bu yüzden kapattım. <laughs> Yani tekrardan şimdi yeni bir kayıt başlattım. Hiçbir şey yok ya. Oha. Burada da olmuyor ki crafting. Değil mi? Ben yanlış mı biliyorum? Evet bak. O sandıkta bu arada bir tane fidan var. Başka bir şey yok. Çünkü bu ne lan? Odunmuş. Bu evde de yok diye hatırlamak ben. Minecraft ilk başlarda eziyet olabilir ama ilk başlarda. İyi güzel yemeğimiz var. Hatta bir dakika ya şey yapalım. Tamam bu kadar doldurduk yeter. Ciddi bir başlangıç yapalım artık yani. Üçüncü bölüme girdik ve halimize bak. Tövbe. Ya. Neden bu kadar yaptın diye sormayın. Tamam bir tane de kazma yaptık. Şimdi gidelim. Oradaki taşı kırmayacağım. Köylünün emeğini ayıptır. Ulan belki demir buluruz falan da. Ya bu, bu fakir yerde ne arar demir ya. Demir de pahalı artık arkadaş. Hadi altın pahalanıyor da. Oha lan. Çok güzel oldum. Oğlum ben kör müyüm? Bakır mı? Bende bir sıkıntı var ya. Şimdi bir kazma. Olsun lan, iki tanecik de olsa demirimiz oldu. Lan bakırlar istemiyorum. Belki bir tane daha falan demir çıkar.
Şuradan taş lazım. Crafting'im iki dakika durabilir. Kömürü alayım. Bir kömür bir kömür. Oyuna başlayıp <laughs> oyuna başlayıp diyorum da. Ben daha üçüncü bölümden kaç tane var? on üç. Tamam. Bir tane de hemen balta yapalım. Taş. Gidelim. Ya ben demir çıkmaz sanıyorum. Ya. Ben demir asla çıkmaz sanıyordum böyle seviyelerde ama çıkıyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz değil mi Pillager Outpost'u? Ora bir de biyom değiştiriyor. Karlı. Bloğunu gördüm. Şurada köy mü var diye bakayım dedim. Ya zırh ver ya. Of, ne yapayım çapayı mapayı ben. İyi, bir tane daha demirimiz oldu. Hmm, demir. Crafting'i hiç koyamam ya. Altın bloğu taş kazmayla gelmiyor diye bilmek. Hayır patlama. Hayır ölmeyeyim. Arkadaşlar mal mal dolaşıyoruz. Ya geçen videoda zombiler yüzünden öldüm. Onunla da yemek yiyeceğim diyeydi ya. Canım bir kalpti arkadaşlar. Hatırlıyorsunuzdur zaten izlediyseniz ama kimse izlemiyor. Neyse ya, of ya yine yavaşlık verdi. Öleceğim galiba. Evet arkadaşlar, e, ben bir köy buldum. E, demiştim de az önce kedim geldi. Ona gönderdim de odadan. Şimdi gidelim köyün yanına. Bu arada çok acıkmışım. Az önce gündüz oldu. Daha yemeğe gerek yok. Umarım bir demirci bulabiliriz. Bunlar tam iglo mu bilmiyorum. <coughs> Siz de görün. Ee, bunlar tam iglo değil galiba ya. Aynen abi, baksana yani. Tam blok bu. Hmm. Şuralara bakalım. O golem de var. <laughs> Bunlar ne biçim ev ya? Halılar güzelmiş ama. Umarım bir demirci bulacağız diye ümit ediyorum artık yıllar sonra. Bunda ne var? Bir tane fırın mı var sadece? Aa, et bulduk. Buraya girdik ya. Şun... Aha, demirci galiba. Aha. Bir dakika. İşte bu ya. Yıllar sonra demirle alakalı bir şey. Arkadaşlar bence ilk bölümki ilerlememiz telafi ediyoruz. beş tane de demirimiz var elimizde. Çok güzel ya. Bir demirci bulabildik. Hadi şöyle bir tane de sandık bulalım. Oo, yemek de çıktı. Fırına ihtiyacım yok baba, öyle sağ ol. Bir tane daha mı pillager kulübesi? Abi ne kadar çok pillager kulübesi gördük ya bu oyun. Aa, yine blok. Gidelim bakalım. Keşke demir kazmaya da balta çıksaydı. Beş demirim var ya. E, kazmaya da balta çıksaydı ne olurdu? Aynen, kılıçla çıkmayanı yapardım. Yani çıkmayan derken balta çıksaydı kazma yapardım. Kazma çıksaydı balta yapardım. İglo sandım bu arada. Oha. Demir var. Arkadaşlar buraya girmez. Ay girmez demişim. Girmemiz yok mu? E, geçen videoda da böyle bir yere girdik. Girmemiz yok mu dedim. Girip öldük. E nasıl ineceğiz aşağı? Ben bulacağım ya bir yolunu. Yavaş yavaş son taşlarım. Kafama çökme. Çok korktum. Bunlar çök. Bu çöker. Ya.
Olsun. İyi, alabileceğimiz en az hasarla indik. Ulan burada küçükmüş ya göründüğünden. Ah, bir de kaza kaza çıkarız şimdi. Oo, bayağı demir bulduk ama gayet güzel. Bölüm artık gereğinden fazla uzun almaya gitti. Demirleri alıp buradan çıkıp videoyu bitiriyorum. Bu arada bu videoyu bayağı geç atacağım galiba ben. Çünkü kısa zaman içinde bayağı arda arda videolar attım. Ya onların biraz izlenmesini bekleyeceğim. Niye çıkamıyorum? Oo, bayağı demirimiz oldu ya. Zorlarsak bir set çekeceğiz. Bu arada her yerde de şu parıldayandan var ya. Ya tamam aydınlatıyorlar da yani çok hoşuma gitmiyor. Bayağı bayağı bir demir topladık. Yani daha alasım gelmiyor, öyle söyleyeyim. Aa, gelmiyor ya. Şaka değil, harbiden daha alasım gelmiyor. Lazım olursa buluruz ya. Ye, oo, set de çekeriz artık, çıkalım. Lütfen çıkalım. Bloğum yok ki hiç. Çok az var. Ee, nasıl çıkabilirim? Şurada bir yol varım gibi. Lan yanlış. Evet çıktık. Ama nereye çıktık? Ya Pillager kulübesine de gitmek istemeyeyim ya. Arkadaşlar bir dakika. Ya tuzak ya, her yer tuzak. Aşağısı bayağı bir geniş bu arada. Az önce girdiğim yerden daha geniş ya, galiba inip çıkması daha kolay gibi duruyor. Neyse şuraya gidelim ama artık ölmeyeyim lütfen. Ya neden gidiyorum ki ya? İskelet sandım. Hiç de kemiğim yok ki. Keşke şu kurdu evcilleştirebilseydim.
Daha spawn olmadılar lan moblar. Oldular. Mua diye işleri yok mu ya bir de? Ya ben bunun için mi geldim? Ya geri ineyim ya, ineyim geldiğim yerden. Tamam, şuradan da atlayayım. Gelmeyin lan peşimden. Oo, çok güzel bir yer. Hayır, inmeyeceğim o yere. Arkadaşlar en iyisi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, çıktık. Ama nereye çıktık? Ya Pillager kulübesine de gitmek istemeyeyim ya. Arkadaşlar bir dakika. Ya tuzak ya, her yer tuzak. Aşağısı bayağı bir geniş bu arada. Az önce girdiğim yerden daha geniş ya, galiba inip çıkması daha kolay gibi duruyor. Neyse şuraya gidelim ama artık ölmeyeyim lütfen. Ya neden gidiyorum ki ya? İskelet sandım. Hiç de kemiğim yok ki. Keşke şu kurdu evcilleştirebilseydim. Daha spawn olmadılar lan moblar. Oldular. Mua diye işleri yok mu ya bir de? Ya ben bunun için mi geldim? Ya geri ineyim ya, ineyim geldiğim yerden. Tamam, şuradan da atlayayım. Gelmeyin lan peşimden. Oo, çok güzel bir yer. Hayır, inmeyeceğim o yere. Arkadaşlar en iyisi ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.